Ne yaşadı, nasıl o hale geldi bilinmiyor. Ancak sinir krizi geçiren bir kadının kapısını içeriden kilitledi. Evde ne kadar eşya varsa bir bir sokağa atmaya başladı. O kadar öfkelenmişti ki durdurmak hiç kolay olmadı.
Sinir krizi geçirdi, koltuk, sehpa, televizyon eline geçeni bir bir balkondan attı. Osman Gazi ilçesinde yaşayan kadın bilinmeyen bir nedenle öfkelendi, sinirlerine hakim olamadı. Eline geçen eşyayı dördüncü kattaki evinin balkonundan yola fırlattı. Komşuları sonunda polisi aramak zorunda kaldı. İkna çabaları sonuç vermeyince kapıyı kırmaktan başka çare kalmadı. Eve giren ekipler zorla sakinleştirilen kadını gözaltına aldı.